Arkadaşlar sizler için bir program hazırladım. Şimdi sağda solda her yıl binlerce lira para vermek yerine bu para sizin cebinize kalacak. Stok yönetim ve sipariş yönetim programı. Bir yandan da görselleri paylaşıyor olacağım buradayken. Bir yandan da kendim kullanacağım. Hani neler yapıldığını da tek tek aşama aşama anlatacağım. Herhangi bir ücret yoktur. Bir yıllık, 2 yıllık vesaire değil. Ömür boyu kimseye para vermeden bunu ücretsiz kullanabilirsiniz. Satmayınız ama dağıtmak serbesttir. İstediğiniz kadar kopya alın. Çevrenizdekilerinize, sevdiklerinize dağıtın. Program neler yapıyor? Şimdi bundan size bahsedeceğim. Normalde hani marketseniz bir şekilde işte müşteri geliyorsa vesaire hani siparişlerinizi yönetmeniz gerekiyorsa böyle bir uygulamaya ihtiyacınız var. Bunu da dışarıdan satın aldığınız zaman belki 10 bin lira, belki 15 bin lira, belki 5 bin lira ücret verirsiniz. Kimileri de yıllık ücretler alır sizden. Bedavaya verenler de sağda solda reklam gösterir. Bizde ne reklam var ne ücret var. Ömür boyu çalışır. Özellikle şu da işte şöyle bilgisayar olacak falan gibi bir şey yok. Olacak en basit şekilde hazırladık ki Windows XP'de de çalışır. Windows Vista'da da Windows 7'de de yani en düşük bilgileri şeyli işlemli bilgisayarlarda da bu çalışır. Olabilecek kadar işi kontrollü yani minimize bir şekilde yapıp bitirmeye çalıştım. Tek tek anlatıyorum neler yapılacağını. Şimdi bir programımız açıldı. Program açıldığında bizden kullanıcı adı istiyor. Ben buraya kullanıcı adına 50.000 yazıyorum. Kanalımızın adı 50.000 ya. Siz de aynı şekilde 50.000 yazacaksınız. Bakın, reklam var ama sadece kullanıcı adı girişi reklam. Herhangi bir dışarıdan reklamımız yok. Giriş yap tuşuna bastık. Şimdi ekranımızın altında ekle diye bir tuş var. Mesela buna geldim. Benden barkod istiyor değil mi? Bakın barkod okuyucum burada hazır. Burada da bir ürünüm var. Şimdi burada nerede benim barkodum? Burada bir barkodum var. Barkod kısmına barkodumu okuttum. Bakın barkodu direkt ekranıma yazdım. Daha sonra ürün adı kısmına ürünümün adını bir kere tanımlıyorum. Diyorum ki barkod okuyucu. Alış fiyatımı gireceğim. Hani şu da önemli. Ben bu ürünü kaça aldım, kaça satıyorum bunu bilmeniz gerekiyor ya. Bunu da buraya girebiliyorsunuz. Alış fiyatına örneğin 100 lira diyeyim. Satış fiyatına da 200 lira diyeyim. Stok elimde kaç tane var? Bunu da şimdi yapıyor program. 10 tane stoğumu girdim. Şurada lot seri numarası, yani buradaki barkodun dışında ayrı bir ürünün seri numarası varsa onu da buraya kaydedebilirsiniz. Doldurmak zorunda da değilsiniz. Ben doldurmadan kaydet tuşuna bastım. Şimdi burada artık ürünümün barkodu, ürünümün adı, alış, satışı, benim istediğim tüm bilgilerim mevcut. Stoğumu burada işlemeye başlayacağım. Eğer ki ürünü de yine mesela aratacağınız zaman örnek olarak başka bir ürünü aratırsanız çıkmaz. Ama buraya ürünü barkoddan değil de ben klavyeden arayayım bulayım derseniz de yukarıdaki arama kısmından kelimeyle, ismiyle ürünü de bulabiliyorsunuz. Hani olur barkod okuyucunuz çalışmaz bir şey olur. Oradan da bunu bulabiliyorsunuz. Bu da ayrı bir şey. Yine aynı şekilde acil bir toplu sipariş geldi ya da işte dışarıdan ürününüz gelecek. Hemen stoğa eklemek istiyorsunuz. Aşağı düzenle tuşumuz var. Düzenle de stoğunu güncelleyebiliyorsunuz. Örneğin 90 stok daha geldi. Biz bunun stoğunu 100'e çıkarttık.
Kaydet diyorum. <clears throat> Şimdi ürünümüzü ekledik. Silmek istiyorsak da sileceğiz zaten. Stoğu bitti, artık o üründe işiniz yoksa da temel şeyler bunlar zaten. Yani en basit olması gereken şeyler. Bunu da eklemişiz zaten. Sil tuşuna basarsan silersin. Daha sonra ne var yukarıda? Sipariş kısmı var. Burası mesela en çok kullanacağınız yerlerden biri. Buranın özelliği şu. Şimdi normal artık sen sürekli ürün yüklemekle değil de yani gelen giden de haberdar olmak istiyorsun. Müşterin geldi. Sana ürünü getirdi. Aldı eline barkod okuyucunu. Okuttun. Bak ne yazdı? Fiyat. Toplam sat sipariş tutarı. Bir daha okuttun. Yine yazdı. Bak fiyatı yazdı. Okuttum ürünlerimi. Kaç tane satmışım? 7 tane satmışım. 1400 lira olmuş mesela. Daha sonra siparişi onayla tuşuna basarsam, hani işim bitti, müşteriden ödemeyi aldım ya. Ama ben ne sattım ne aldım bunu bilmem gerekiyor. Bunu da buradan sipariş onayla demem gerekiyor. Eğer müşteri iptal etti, vazgeçti, bu sefer ürünü çıkar tuşu var. Ürünü çıkar tuşundan da onu ürünü müşterinin sepetinden çıkar, almadı. Ürün mağazanızdaysa da bunu yaparsınız. Ama satıldıysa da siparişi onaylaya basıyorsunuz. Size diyor ki siparişi tanımlamak istiyor musun? Bunu müşteri gittikten sonra yapıyorsunuz. Bir yanlışlık var mı yok mu diye bunu soruyoruz. Daha sonra siparişinizin saklandığını söylüyor. Bu nereye gitti? Şu an dediniz ki ben bunu sattım, tamam bitti buraya kadar, ama bir de şu var. Rapor da çok önemli bir şey. Örneğin burada geçmiş siparişler diye bir şey var. Burada ne var? Sipariş numarası, sipariş tarihi, saati, toplam ne kadar ürün sattığınızı gösteriyor. Siz buna çift tıklarsanız bakın diyor ki saat 2025 Ocak 2019 13.46'da 7 tane barkod okuyucu satmışsın. Birim fiyatı 200 liraymış, 1400 liraya bunu satmışsın. Yani rapor da size veriyor. Bu çok önemli bir şey. Yani siz gittiniz, işte çalışan var vesaire, diyorsunuz ki ben buradan nasıl şey yaparım? Satış oldu, neler oldu ben yokken diye merak ettiniz. Gelip buradan gelen giden satışı görebilirsiniz. Bu var bir. Bunu dilerseniz aşağıda yazdır tuşu var. Hani bunu bir doküman olarak yazdırmak istiyorsanız bunu yazdırabiliyorsunuz. Şimdi rapora geldik. Raporda şunu gösteriyor. Hani işinizin ilerleyişinde artık o CRM, BRM diye satıyorlar ya. İşte çizelge şöyle gidiyor falan. İşte o da burada var aslında. Satış grafiğini göster tuşuna bastığında bakın burada diyor ki 1400 liraya nokta koymuş. Şimdi daha sonra bir satış daha yaptınız. O iki grafiği çizecek. Mesela inişler, çıkışlar. Hangi tarihlerde ne kadar alış satış yaptığınızda grafiksel olarak da buradan size veriyor. Satış grafiği de buydu. Şimdi ayarlar kısmında isterseniz temayı değiştirin. Biraz fantazi. Ama stok raporu var. Burada şu mesela ürününüzün stoğu bitti ya. Ürün stokta kalmadı ama sizin haberiniz de yok. Stoğu biten ürünleri de burada size yazıyor. Yani şu ürünün stoğu bitti, şu ürünün stoğu bitti gibi. Daha sonra siz yazdır tuşuna bastığınızda da neler tekrar dükkanınıza neler almanız gerekiyor. Bunu da yazıcıdan yazdırarak hani toptancıya gidiyorsanız ya da birine verecekseniz buradaki raporu da yine yazdırabiliyorsunuz. Yani neler yaptık? Bayağı işlem yapıyor. Basit şeyler ama olması gereken şeyler bir işletmede. Bedava.
Program da bedava. Açıklamaya linkini bırakacağız. Ücretsiz. Dilediğiniz gibi kullanın. Tek istediğimiz bir beğeni tuşuna basmanız, abone olmanız, yorum yapmanız. Uğraştık, emek verdik. Ücretsiz size veriyoruz. İstediğiniz gibi kullanın, yayın ama para almayın. Sağa solda da cebinizden para çıkarmayın. Paranız cebinizde kalsın. Evet, program bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İstediğiniz gibi indirebilirsiniz. Açıklamada bu arada. Sürekli bu şekilde içerikler paylaşıyoruz. Sürekli güncel programlar kanalımıza getireceğiz. Siz de aynı şekilde kanalı takip ederek böyle güzel şeylerden faydalanırsınız. Herhangi bir kar amacı gütmeden bunu yaptık. İyi günler diliyorum.